Frenk yeşimi ve frenk incir olarak da bilinen kaktüs meyvesi, kaktüsgiller familyasında sınıflanan Opuntia cinsinin tipik türüdür. 5-10 cm uzunluğunda kırmızı, sarı, turuncu renklerde kabuğu olan etli bir meyvedir. Kaktüs meyvesi besinleri değişkendir. Ancak tüm kaktüs meyveleri hücreleri koruduğu bilinen çeşitli antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar vücudumuzdaki trigliseritleri ve kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca vücut yağ yüzdelerini azaltabilir ve metabolik sendrom riskini düşürmenize yardımcı olabilirler. Sindirimi düzenler. Faydaları nelerdir? Yüksek C vitamini ve içeriğinde sahip olan meyve bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı vücut direncini arttırır. Ayrıca hastalığa yakalanma durumunda iyileşme sürecini kısaltır. Yüksek vitamin ve mineral içeriğindeki ile canlılık ve zindelik sağlayan dikenli incir, pozitif enerjisi ile depresyon ve stresten uzaklaşmasını destekler. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsakların çalışmasını düzenleyerek kabızlık gibi problemleri ortadan kaldırır. Yemeklerden sonra meydana gelen hazımsızlık ve şişkinlik gibi rahatsızlıkları da önler. Yüksek potasyum içeriği nedeniyle kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu etkisi vardır. Kolesterolün dengelenmesine yardımcı olur. Dikenli incir şeker hastalığı olanlarda yüksek lif oranı nedeniyle önerilir. Mideyi yavaş terk ettiğinden dolayı kan şekerini düzenleyici etkisi vardır. Düzenli tüketildiğinde cildin mat görüntüsünü düzenlemek dikenli incirin faydaları arasında yer alır. Uzun süre belirli miktarda düzenli olarak dikenli incir tükettiğimizde cildinizin ışıl ışıl parladığını ve kırışıklarınızın azaldığını fark edersiniz. Düşük kalorisi ve bağırsakları çalıştırıcı etkisinden dolayı dikenli incir diyet listelerinde vazgeçilmezidir. Yüksek lif içeriğinden dolayı uzun süre tokluk hissi sağlar. Gebelikte dikenli incir yenmesinin bilinen herhangi bir zararı yoktur. Ancak bazı insanlarda dikenli incir alerjisi görülebilir. Gebelik özel bir durum olduğu için dikenli incir tüketilmeden önce doktora danışmanıza fayda vardır. Yararlı bir meyve olmasına karşı aşırı tüketimde dikenli incir zararları görülebilir. Özellikle çekirdeklerinin sindirilmemesi ciddi mide ve bağırsak problemlerine yol açabilir.